CNBC ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, KOBİ'ler Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bu hafta KOBİ'ler Konuşuyor'a tekstil sektörünü mercek altına alacağız. Konuğumuz TOBB Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclis Başkanı Şeref Fayat'la beraber KOBİ'lerin güncel sorunlarını, sektöre dair önemli başlıkları masaya yatıracağız. Şeref Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, hazır giyim sektörü aslında önemli bir ihracatçı sektör rolünü üstleniyor Türkiye ekonomisinde. Genel ihracata baktığımızda %0,9'luk bir düşüş var. Fakat sektör tarafında durum daha da derin bir şekilde ilerliyor. Biraz bu tarafı sizinle değerlendirelim. Yani bu rakamları nedenle değerlendiriyorsunuz, düşünüyorsunuz ve hangi alanlarda güçlüyüz, hangi alanlarda sıkıntılar yaşıyor sektör şu an ihracatta?
Aslında hazır giyime baktığımız zaman gerçekten Türkiye'nin genel ihracatında çoğunlukla biraz artıda olduğumuz, hatta son ay belki çok kısmen azalma olmakla birlikte olumlu seyreden ihracat miktarımız hazır giyime geldiğimiz zaman çok keyifli değil.
Evet.
Son aylarda neredeyse her programda ne kadar düştüğünü konuşuyoruz. Son Ağustos ayını da söylemem gerekirse bir önceki yılın Ağustos ayına göre %8,5 gibi maalesef eksi ihracatımız var. Yılbaşından itibaren baktığımız zaman 6,5-7 gibi, son bir yıla baktığımız zaman da %7 gibi ihracat var. Yani neredeyse 3-4 yıldır sürekli ihracatın neredeyse yılda 1 milyar dolar düştüğünü, buna mukabil de maalesef ithalatın da arttığını, yani aslında Türkiye'nin hem ihracat düşüşünden hem de ithalatın artışından neredeyse yılda 2 milyar dolarlık dış ticaret fazlasından maalesef alıkonduğunu veya kaybettiğini görüyoruz. Niçin bunu öyle söylüyorum? Çünkü iki sektör birleşimi baktığımız zaman hazır giyim ve tekstilde yılda 22,5 milyar dolar net katma değer yaratan ve net ticaret fazlası veren iki sektörden bahsediyorum Alara Hanım. Yani o kadar önemli bir dış ticaret fazlası var ki ve bunu maalesef neredeyse yılda %10'unu kaybediyoruz. Umarım belli bir noktadan sonra bu kayıp durur.
Peki ne zaman bu kaybın duracağını öngörüyorsunuz? Çünkü normalleşme sürecini çokça konuşuyoruz. Peki sizce 2026 yılı için normalleşme sürecini konuşmak mümkün müdür?
Aslında dramatik azalışın yavaş yavaş biteceğini tabii ki biliyoruz. Hep düşme olmaz ama en büyük sıkıntının önce ne olduğunu tespit edip neden hala rekabet edemediğimizi konuşmak istiyorum. Yani Türkiye'ye baktığımız zaman hazır giyimde gerçekten son yıllarda 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren rekabet edemeyen bir sürece girdi. Yani işte değerli TL teması haliyle ekonomi yönetiminin işte Çin olacağız mantığından birdenbire daha rasyonel bir ekonomiye dönüş. Bunun içinde çok sert bir geçişkenlik olduğu için dövizin baskılanması, hazır giyim sektöründe emek yoğunluğu olduğu için ve maliyetin içerisindeki emeğin de payı çok yüksek olduğu için yavaş yavaş pahalanmaya başladık. Yani önce %5-10 derken şimdi baktığımız zaman yakın coğrafyada %40, uzak doğuya karşı %60 pahalı olan bir hazır giyim sektörü var.
Ki TÜSİAD'ın da böyle güzel bir çalışması vardı. Rekabet gücüyle alakalı bir endeksi vardı.
Evet.
Orada da baktığımızda %27 pahalı kaldığımız açıklanmıştı.
Kesinlikle Türkiye'nin Toplam sanayisindeki rekabet sıkıntısına bakıldığında 2022 ile mukayese edildiğinde TÜSİAD'ın %20 iken rekabet gücü endeksindeki sıkıntı bize çok daha fazla. Çünkü maliyet içerisindeki bizdeki emek yoğun çok daha fazla, emek çok daha fazla. Dolayısıyla bizdeki sıkıntı devam ediyor. İşin kötü tarafı aslında bizim bu sıkıntı yaşadığımız dönemde Avrupa Birliği'nde ve Amerika'da da işler düşüktü. Yani dünya mal ticareti içerisinde hazır giyimin payı pandemi sonrası dramatik bir şekilde düşmeye başlamıştı.
Evet.
Pandemi sonrası coşkudan sonra 2023'ten itibaren ama artık pazarların da yavaş yavaş kendine geldiği, talebin arttığını gördüğümüz halde yılbaşından itibaren yaklaşık Avrupa Birliği'nin %16, AB'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin %10 arttığı halde bize gelen bir teveccüh yok. Yani ne kadar pahalı olduğumuzu o da teyit ediyor. Bu ne zaman düzelir? Ben yıl sonuna kadar bu sıkıntının devam edeceğini, önümüzdeki yıl bahar gibi artık Türkiye'nin enflasyon, devalüasyon korelasyonunda bir dengeye oturacağını görüyorum. Yani artık önümüzdeki yıl Nisan-Mayıs gibi olduğunda daha az enflasyonun biraz daha fazla devalüasyona izin verilen bir süreç olacak. Yani oradaki yakınsama arttıkça Türkiye'nin rekabet gücü artacak ve biraz dengeye oturacağız. Ben 2026'nın ikinci yarısında daha iyi bir rekabet gücü bekliyorum açıkçası sektörümüz adına ve artık orada istihdamın çıkışlarının azaldığı, biraz da kapanmaların olmadığı, artık sektörün yeni iş modeline kendini hazır ettiği bir süreç olacak. Yani şimdi baktığımız zaman Türkiye'ye artık hiçbir zaman içinde o pandemi dönemindeki politika terk edildiği için Çin olacağız, ucuz işçilikle iş yapacağız modeli Türkiye'de artık kalmadı. Dolayısıyla Türkiye'nin hiçbir zaman artık hazır giyimde 400-500 dolarlık ucuz iş gücüyle bir iş yapmayacağı bir şekilde dönmesi gerekiyor. Şu an bu sancılı süreci sektör bunu dönüştürerek yapmaya çalışıyor. Yani artık Türkiye gerçekten küçük adetleri, daha niş ürünleri, daha lüks markalara, daha pahalıya, belki miktar olarak daha az ama değer olarak çok daha pahalıya mal satmaya başlamak istiyor. Bu dönüşümün sancılarını yaşıyoruz. Ben bu dönüşümün de aslında bu bahsettiğim devalüasyon enflasyon korelasyonu ile birlikte 2026'nın ilk yarısının sonu gibi tamamlanacağını ve artık Türkiye neyi yapabilecekse onu yapacak. Belki değer olarak dediğim gibi daha fazlayı ama miktar olarak daha az satacak bir konuma gelecek. 2026'nın ikinci yarısı düzelmeye başlamak gibi söyleyebiliriz.
Sizden tarihi aldık o zaman.
Evet.
Şimdi Şeref Bey, baktığımızda ihracatçı burada aslında TL tarafındaki yorumlarında yüksek bir kur politikası istemiyordu. Yani enflasyonla faiz arasındaki makasın kapanmasını istiyordu. Ona göre de değerli bir aslında TL olmasını istiyordu. Peki sizce yıl sonunda faiz tarafında nasıl bir hareket olacaktır? Siz nasıl bir beklenti içerisinde burada projelerinizi gerçekleştiriyorsunuz?
Aslında tabii ki biraz önceki o rekabet sıkıntılarında tabii ki en büyük sıkıntı da faiz ödemeleri. Çok yoğun bir faiz ödemesi yapıyoruz ve enflasyona baş etmek için de bu faize ihtiyaç var.
Evet.
Ekonomi yönetiminden bahsediyorum.
Sene sonu hedefler eğer doğru giderse işte %29-30 gibi bir enflasyon karşısında %35 gibi bir faiz herhalde olacak. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü 4-5 puan reel faiz verecekler gibi görünüyor. Asıl sıkıntı bence o 29-30'u kırdıktan, 29'a geldikten sonraki enflasyonla ne derece baş edebileceğimiz kısmı. Yani 2026'nın başında bahsettiğim artık daha da sertleşen bir enflasyon tedbiri ve ondan sonra artık geçişkenlik azaldı. Artık biz bu kuru rahat rahat bırakalım, biraz daha rahat bırakalım denen bir süreci bekliyor aslında sektör. Dolayısıyla ben dediğim gibi hep aynı şeyi işaret ediyorum. Önümüzdeki yılın baharını bulacak hem enflasyondaki biraz dizginlenmek hem de faizin belki 30'lara gelip enflasyonun artık 25 gibi olduğu zamanlar bizim için en azından enflasyon veya kur geçişkenliği yüzünden çok ciddi faizler ödüyoruz kısmı da artık rafa kaldırılıp finansmana da ulaşabilen, nakit akışını yönetebilen, en azından yatırım da düşünmeye başlayan bir iklim sanıyorum en yakın tarih bile 2026'nın ikinci yarısı.
Evet, tam da bunu soracaktım. Yatırım iştahı bu konjektürde artacak mıdır sizce?
Bir yıl görmüyorum açıkçası. Yani bu faizlerle herhangi bir yatırım mevzu bahis değil. Yani artık zaten biliyorsunuz çok önemli teşviklerde büyük teknoloji yatırımlarına yapılıyor. Bizim sektörde bu faizi kullanarak bir yatırım düşünen hiç kimse olduğunu düşünmüyorum. Yatırım düşünenler var ama Türkiye'ye değil.
Mısır tarafına hala talep devam ediyor mu peki?
Evet, Artık Türkiye bir Mısır gerçeğiyle karşı karşıya. Türkiye'de gerçekten çok önemli müşterilere çok önemli işler yapıyoruz ve müşteri bizi oraya yönlendiriyor. Yani biz sizden çok memnunuz. Sizin argenizle, ürgenizle, sizin teslimat disiplininizle iş yapmak istiyoruz ama lütfen daha ucuza verin. İşte bizi Mısır'a teşvik ediyorlar ve Türkiye bunu yapmakta zorunda. Özellikle asıl iş gücünün çok yoğun çalıştığı Anadolu'da 5. 6. bölgelerdeki yüksek istihdamın maalesef kapanarak oralara gitmesi söz konusu. Çünkü asıl uygun talebi veren müşteriler onlar Alara Hanım. Yani o mass production dediğimiz büyük adetli işleri maalesef o fabrikalar büyük kısmını Mısır'a taşımak zorunda. Türkiye'de bir hub olarak kullanıp küçük adetli daha niş ürünleri burada yaparak büyük adetleri orada yapmak zorundalar. Aksi takdirde müşteri kaçıyor.
Peki.
Müşteriyi kaybediyoruz. Dolayısıyla ben Türkiye'yi artık Mısır'da bir hub olarak kullanan, büyük işleri orada yaptıran ama Türkiye'de de belli bir noktada belli bir kapasitesi olan bir yapıda bekliyorum. Yani artık Akdeniz Havzası'nı Türkiye üretim üssü olarak kullanacak ama ana firma Türkiye'de kalacak.
Anadolu tarafındaki üreticiler mi Mısır tarafına tercih ediyorlar?
Bizim büyük üreticilerimiz Anadolu yatırımları Mısır'a gitmek zorunda. Çünkü asıl büyük rekabet, asıl çok ciddi fiyat baskısı o mass production dediğimiz çok büyük siparişi verebilen markaların siparişlerinden bahsediyorum. Onların artık Anadolu'da da bir cazibesi kalmadı. Yani baktığımız zaman Anadolu'da gerçekten orada bile 1000 doları bulan toplam brüt maliyet var. İşte Mısır'la mukayese ettiğimiz zaman dörtte biri.
Evet.
Bu maliyet farkını size marka ödemek istemiyor. Dolayısıyla ya o müşteriyi kaybedeceksiniz veya müşterinin istediğini yapıp belli bir noktada, belli bir kapasitede Mısır'da oluşturacaksınız veya başka bir ülkede. Türkiye bu dönüşümü yapmak zorunda. Aksi takdirde tamamen tekstilden çıkmak zorunda kalır maalesef.
Şimdi baktığımızda KOBİ'lerin de bu sektörde çokça aktif olduğunu biliyoruz. Bu süreçte Avrupa tarafında bir daralma vardı, durulma yaşandı. Şimdi tekrardan bir hareketlenme olduğunu ticaret tarafından da haberlerde okuyoruz. Peki sizce sipariş ve üretim dengesini göz önünde bulundurduğumuzda hangi pazarlar hem KOBİ hem de büyük şirketler için fırsatlar barındırıyor? Amerika tarafını konuşuyorduk. Hala devam ediyor mu bu hedef pazar sizce?
Tabii ki devam ediyor. Fakat şöyle bir gerçek var. Yani orada maalesef gümrük vergileri işte biliyorsunuz biz de dış ticaret haddimize göre bir gümrük tarifesiyle maruz kaldık.
Evet.
Önce %10 oldu ki aslında Trump'ın yaptığı tarifelere göre biz %10 bile bizim için fazla. Yani %4 falan olması lazım. Dış ticaret haddindeki aramızdaki farktan bahsediyorum.
Ama o tabloya bakınca biz aşağı gözükünce bizim için aslında normalleşme mi oldu?
Maalesef yani şöyle, önce bizi bir 10 yaptı, biz seviniyoruz derken Avrupa Birliği'nde 15 ile %15'e karar verince bizim Avrupa ile gümrük birliğimiz olduğu için bizi de %15 tarifesine soktu.
Evet.
Yani biz zaten müşterilerden, özellikle rakiplerimizden o kadar pahalıyız ki biz biraz düşük vergi konumunda olsak bile rekabet edemiyoruz. Dolayısıyla Amerika'da işler hala yavaş olmaya devam edecek.
Hı hı.
Bizim asıl rekabet etmemiz gereken asıl pazarımız Avrupa Birliği. Yani Avrupa Birliği'nde gerçekten baktığımız zaman Avrupa Birliği'nin toplam tüketiminin %6,5'unu veriyor Türkiye.
Hı hı.
Yani %6,5'unu yaptığımız yer bizim ihracatımızın %70'ini yaptığımız yer. Yani aramızda 10 katı bir korelasyon sıkıntısı var.
Evet.
Yani asıl bizim hedefimizin hala Avrupa Birliği olması lazım. KOBİ'ler için de çok önemli fırsat. Çünkü artık bundan sonraki modelde Türkiye pahalı olacağı için küçük adetli, işte e-ticarette özellikle çok yoğun talepte olduğunu varsayarsak küçük adetli hızlı teslimatlarda Türkiye'yi kısa vadeli bütçelerde hep tutmak zorunda kalacak Avrupa Birliği.
Hı hı.
Yani Türkiye'de KOBİ'lerin de hedefi bu olması lazım. Gerçekten kaliteli ürünleri çok hızlı teslimatla kısa kısa sürelerde teslim etmeleri gerekiyor. Ben KOBİ'ler için önemli bir fırsat olacağını düşünüyorum. KOBİ'lerden bahsetmişken KOBİ'ler için de önemli bir destek var biliyorsunuz, 2500 lira maaş desteği.
Evet, istihdam desteği.
Bunun artık sektöre verilmesi gerektiğini özellikle bütün kamuyla konuştuğumuz her ortamda söylüyoruz. Sektör o kadar büyük bir sıkıntıda ki
Sene başından bu yana aslında bu söylem var. Peki bu sene içerisinde böyle bir gelişme olacak mıdır peki?
sürekli anlatıyoruz. Henüz bir gelişme olmadı. KOBİ'lerin biliyorsunuz tanımında sıkıntı vardı.
Evet.
Dile getirdik, onu düzelttiler. İşte 500 milyon ve 250 kişiyken şu an 1 milyar küsura çıktı. Yani bir takım düzelmeler oldu ama o özellikle maaş desteğindeki sektörel bir destek olması çok önemli. Biz kur desteğinin de artırılmasını istiyoruz. Çünkü orada da bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Yani hazır giyimde katma değerinin %90'ını Türkiye'de üreten hazır giyim getirdiği dövizden %3 prim alırken katma değerinin %20'sini Türkiye'de üreten de %3 prim alıyor. Yani öz kaynağınız varsa siz kendi paranızı prim alıyorsunuz. Bizde öyle değil. Türkiye'de üretilen kaynağın da priminin daha yüksek olması lazım. Yani baktığımız zaman o korelasyona hazır giyimde en az %10 kur desteği lazım. Yani hem enflasyona yansımasın hem de biz biraz rekabetçi olalım isteniyorsa hazır giyim sektöründe bu rekabet imkanını enflasyon yaratmadan Maliye Bakanlığı yapabilir. Sürekli bulunduğumuz toplantılarda anlatıyoruz. İnanın en yetkili kişilere, Sayın Cevdet Yılmaz'a da sunum yaptık, Mehmet Yılmaz'a da sunum yaptık.
Ama burada bir denge maalesef yok. Türkiye'nin katma değerini oluşturan sektörlerin biraz daha fazla prim alması lazım.
Şimdi baktığımızda enerji maliyetleri, kur istikrarsızlığı ve işçilik giderleri sektörün ana sorunlarından birer tanesi.
Doğru.
Peki bu süreçte istihdam ve kur desteği dışında hangi teşvikleri sektör şu an bekliyor?
Finansman desteği. Yani gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz finansmanda da önemli kısıtlar var. İşte KOBİ'ler için belki biraz daha iyi olmakla birlikte gerçekten finansa hem ulaşmak zor hem de maliyeti çok yüksek.
Evet.
Dolayısıyla orada özellikle İGE'nin, KGF'nin, TL reskont kredilerin, yani ihracatçının ulaşabildiği kredilerin ulaşımında teminat sorunlarının çözülüp biraz daha bonkör olmak lazım. Yani artık şurada bir kredi kısıtı var, onu vermeyelim, burada da enflasyon olacak gibi düşünmek çok doğru değil. Çünkü artık krediler o kadar net denetleniyor ki geçmişte değildi ve belki enflasyona gerçekten sebep olmuştur. Ama şu an inanın aldığınız bir İGE veya bir KGF kredisini hangi faturaya veya nereye ödediğinizi tek tek bankalara ibraz etmeden ödeme yapamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu kredi kısıtlamalarının özellikle sektörün böyle can çekiştiği bir dönemde kaldırılması ve finansman desteğinin sağlanması lazım. Bu olmazsa maalesef biraz önce de bahsettim size yayın öncesi, istihdam kaybı devam ediyor.
Evet.
Bir geçmişe şöyle bakarsak gerçekten 2,5 yılda 322 bin maalesef istihdam
Ki siz de 300 bin öngörmüşsünüz. Şu an üzerine çıktık galiba.
üzerine çıktık maalesef. Son 2,5 yılda 322 bin tekstil artı hazır giyim istihdam kaybı var.
Evet.
Yılbaşından bugüne 3300 firmamız devre dışı kalmış. Yılbaşından bugüne baktığımız zaman hazır giyimle tekstil 80 bin kişi kaybetmiş. En az bir 20 bin daha kayıp bekliyoruz. Yani bu kanamayı durdurmak lazım. Onun için de bahsettiğim 2026'ya sektör atmak için bu finansman desteğine ve hızlı ulaşıma gerek var. Aksi takdirde ben sektör oyuncularının hem çalışanlarımızın hem de bizlerin tekrar bu sektöre dönmek gibi bir niyeti yok. Yani elimizden avucumuzdan sektör kaçmasını istiyorum. Onun için bu dönemde özellikle finansman desteği çok önemli.
Şimdi normalleşme için 2026 bahar ayını, bahar aylarını işaret etmişsiniz. Peki bu süreçte finansman desteğinin bu yıl içerisinde gelmesini bekliyor musunuz?
Evet.
Böyle bir söylem var mı?
Sürekli dile getiriyoruz. Umarım enflasyonla en azından baş ediyoruz söylemleri oldukça veya gerçek veriler geldikçe buradaki kredi kısıtlamaları da azalacaktır. İşte aksi takdirde kanamayı durduramıyoruz Alara Hanım. Yani sürekli her ay konuşuyoruz. Bir 5.000 daha istihdam dışı kaldı. Bu kadar firma kapandı. İşte 300-400 konkordato. Onlar da piyasayı bozuyor.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir yerden kesilmesi lazım.
Sayın Mehmet Şimşek de burada %1'lik bir kısmının aslında Konkordato tarafında olduğunu söylemişti. Ama tabii sizin sektörünüzde artan bir gidişat mı var bu konuda?
Doğru ama çok büyük ses getiriyor. Şimdi bir %1 gibi görmekle birlikte tabii zincirleme bir etkisi var.
Evet. Alacaklılardan kaynaklı galiba değil mi Şeref Bey?
Şimdi öyle bir durum oldu ki şimdi konkordato bir kolay bir yol gibi düşünülerek herkes birbirine şüpheyle bakmaya başladı.
Evet.
Yani sektör birbirine güvenini kaybetti. Eskiden hiçbir şey sormadan birbirine mal sevk edenler şimdi önce parayı yolla bir bakalım.
Findeks raporu alayım falan gibi. Yani herkesin birbirine güveni azaldı. Dolayısıyla burada piyasanın o güvenini tekrar vermek lazım. Yani burada aradaki o finansman desteği birçok kötü karar almak zorunda olan firmamızın tekrar ya dur bakalım bir önümüzdeki seneyi göreyim karar vermesini sağlayabilir. Yani oradan yanlış bir karar almaktansa finansmana ulaşmak, uygun ulaşmak, inanın bu kararları almayı kimse tercih etmiyordur ve tercihlerini uzatır ve sektörün oturmasını bekler. Böyle bir bekleyiş var. Biz de sürekli dile getirmeye devam ediyoruz.
Peki yabancı yatırımcının bize bakışı nedenle değişiyor. Şimdi buraya gelip de ölçekli yatırım yapmak isteyen yabancı yatırımcılar da olabiliyor. Bu ortamda yatırımlarda bir artış duyuyor musunuz?
Hiç duymuyorum yabancı yatırım. Özellikle üretimde yatırım çok fazla olmaz zaten. Yani bir markalarımıza yatırım daha iyi bir iklimde oluyor, oldu biliyorsunuz. Birçok önemli markamızın önemli yatırımlar çektiğini ve onlarla birlikte ortak işler yaptığını biliyoruz.
Evet.
Fakat üretimde özellikle emek yoğun gibi, hazır giyim gibi üretimde bu rekabetsizlik varken, bu rekabet sıkıntısı varken bir yatırımcı, yabancı yatırımcı öngörmüyoruz açıkçası.
Şimdi son 2 yılda baktığımızda önemli gelişmelerin de olduğunu sizinle konuştuk. Biraz sipariş takvimini değerlendirmek isterim sizinle. Çünkü Eylül'de sipariş takvimi nedenle ilerledi? Hedefler tutturuldu mu siparişlerde ve yaz ayını da geride bıraktık. Bir aslında durgunluk noktasıydı yaz ayı bizim için.
Evet.
Bu süreçte orta segmente bir kayış var mı talepte, yoksa lüks taraf hala yüksekliğini koruyor mu?
Lüks taraf yüksekliğini koruyor. Biraz önce size tekrar konuşmuştuk.
Evet.
Gerçekten Türkiye'de önemli bir sıkıntı var. 86 milyon gerçekten ekonomik sıkıntı içerisinde olmakla birlikte belki o 86'nın 16'sını ayırmak lazım. 16 milyon Norveçli <laughs> var içimizde. Yani bu yüksek faiz, bu gelir ortamından istifade eden
Tabii Norveçli derken yani harcamalarını çok fazla yapan kişi anlamında konuşuyoruz.
<laughs> çok çok fazla geliri olabilen anlamında örnek vermeye çalışıyorum.
Evet.
Onların tabii ki yaratmış olduğu hem hizmet sektöründeki talep hem lüksteki talep. Maalesef enflasyondaki asıl baş etmemiz gereken, o kırmamız gereken veriyi de elimize maalesef zor veriyor, zor gösteriyor. Dolayısıyla hep olur bunlar. Ciddi bir gelir adaletsizliği ve ciddi bir enflasyona baskıda o 16 milyon, 20 milyon gibi gerçekten faizden, mevcut nakitten para kazanan kişilerin de enflasyonu azdırdıklarını ve hala düşmesine engel olduklarını da söylemek lazım.
Burada Mısır tarafını konuşmuştuk. Peki Mısır dışında yeni bir lokasyon var mı üretim tarafında? Farklı pazarlarda bu konuda avantaj sağlıyor mu üreticilere?
Aslında Doğu Avrupa'da da çok üretim yaptığımız yerler var. Fakat baktığımız zaman Mısır özellikle ham maddenin ithalatında vergisi olmayıp Avrupa Birliği'ne de gümrüksüz ihracat yaptığı için hem de Avrupa Birliği tarafından da desteklendiği için çok daha öne çıkıyor.
Evet.
Çünkü burada esas olan iş gücü maliyeti Alara Hanım. İş gücü maliyetinde Doğu Avrupa ülkeleri bile artık yavaş yavaş birliğe üye olduktan sonra maliyetler artmaya başladı. Gençler oradan işte İngiltere'ye gidiyor, Almanya'ya gidiyor. Orada daha yüksek gelirlerle çalışabiliyorlar. Dolayısıyla Mısır belki 15-20 sene, işte Türkiye'nin 30 sene, 40 sene önceki hali gibi ucuz işçilikle, uygun iş gücü maliyetiyle öne çıkacak.
Ben onun geçecek, ona rakip olacak başka bir ülke beklemiyorum açıkçası.
Son zamanlarda aslında makine tarafında da maliyetlerin çokça arttığını gördük. Otomasyon evet devreye girdi fakat burada yine bir teknoloji maliyeti hala masada duruyor. Peki sektörde makine tarafında şu an bir maliyette sorun yaşanıyor mu?
İnanın hiç yatırım düşünen olmadığı için bir <laughs> maliyet problemi yok.
Bu konu düşünülmüyor diyorsunuz galiba.
Öyle kötü bir durum var ki aslında. Yani oyuncular devre dışı kaldığında inanın çok yeni alınmış bir makineyi bile satacak ikinci el bir yer bulamıyorlar. Ve makine değerleri bütün sektörün bütün kırılımlarında, yani çorapçısından denimcisine, örmecisinden aklınıza ne geliyorsa her yerde inanın olması gereken fiyatın üçte birine şu an alıcı yok. İşte sektörde iş olmayınca, firmalar küçülünce, olumsuz kararlar alınınca haliyle makinenin de bir değeri olmuyor. Dolayısıyla Türkiye öncelikle o yatırım ikliminde finansmana uygun, ulaşabilir kılmalı. Bahsettiğim o enflasyon devalüasyon korelasyonu yakınsamalı ki biz tekrar rekabet etmeye başlayalım. Ben ilelebet bu iş böyle devam etmeyecek. Mutlaka Avrupa Birliği'nin talebi arttığı zaman şu an Mısır'a o geçtikleri işleri Mısır yapmayacak. O orta segmentteki işleri, orta deddeki işleri Türkiye'ye vermek zorunda kalacaklar. Onun için sektörün bir şekilde üstünün çizilmemesi, şu an mevcut kalanların bir şekilde finansman desteğiyle ayakta tutulması ve o bahsettiğim sürece de hazırlanması lazım. Ben bunun için en erken tarihi dediğim gibi yaklaşık bir yıl sonrayı görüyorum. Bu zamana kendimizi atarsak ben ana pazarımız özellikle Avrupa Birliği'nin talebiyle birlikte tekrar yeni iş modelinde Türkiye'nin ihracatını artıran bir sürece gireceğini tahmin ediyorum.
Süremizin de sonuna yaklaşıyoruz. Sizden genel aslında geleceğe dair bir tablo çizmenizi de isteyebilirim. İlk 8 ayı geride bıraktık ihracatta. Peki yıl sonu beklentisi nedenle değişecek mi? Düşüş devam edecek midir? Ve istihdam tarafında sizce ne zaman biz artı tarafa geçmeye başlayacağız?
Şimdi yıl sonuna kadar %7 gibi bir eksiyle maalesef 17 milyar dolar civarında bir ihracatla kapatacağız.
Yılı kapatacağız galiba.
2026 yılında hem istihdamda hem de ihracatta yatay bir seyir bekliyorum. Çok kısmi bir azalma belki olabilir. Ama 2027 yılından itibaren ihracatta artmaya, artık istihdamda yavaş yavaş tekrardan canlanmaya başlayacak ama 2026'da zor geçecek açıkçası.
Peki sürdürülebilirlik alanındaki çalışmaları neden yorumluyorsunuz Şeref Bey? Burada gerçekten görevlerimizi yerine getiriyor muyuz?
Aslında hazır giyim sektörü o kadar çok fazla marka tarafından o kadar çok denetleniyor ki.
Evet.
Özellikle orta ve büyük ölçekli firmalarımız inanın birçok testten geçiyor. Eğer o sertifikalar bizde olmazsa zaten ihracat yapamıyoruz. Yani sektörün asıl yükünü çeken büyük ihracat miktarının bu denetimler ve sürdürülebilir süreçlerini, işte belki de yeşil dünya, yeşil enerji süreçlerini yaptığını ama KOBİ ve altı olan birçok firmanın da maalesef hem eğitim hem de finansman desteği olmadığı için eksik kaldığını söylüyorum. Ama özellikle Türkiye'nin de ihracatında ilk 1000 firma neredeyse %65-70'ini yapıyor. Bizler çok sıkı denetleniyoruz ve hazırız ama küçüklerin mali desteğe ve eğitime ihtiyacı var.
Evet Şeref Bey, çok teşekkürler. Değerli katkınız için süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Dopdolu bir program geçirdik sizinle beraber. Değerli izleyenler, KOBİ'ler Konuşuyor'a tekstil sektörünü mercek altına aldık. Haftaya yeni konuğumuz ve yeni konuklarımızla görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.